Merhabalar, ben Ahmet Bekdemir. Aidatları düşüren YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün koronavirüs ile alakalı sitelerde yapılması istenen ve yapmamız gereken işleri kısaca sizlere anlatmış olacağız. Öncelikli olarak bir sitemizde koronavirüsle alakalı bir şablon çizdik. Burada da çalışan personellerimizin isimlerini yazdık. Bu da bizim e, kendi çapımızda bir komiklik olsun diye yapmış olduğumuz bir işlemdi. Öncelikli olarak biz site yönetimi olarak e, bizden neler istiyorlar, biz neler yapmamız gerekiyor. Bir maske satın alıyoruz. Bu non-woven denilen bir kumaştan yapılmış olmasını çok önemsiyorlar. Mutlaka öyle olması, telli olmasını çok fazla e, talep görüyoruz. Telli olsun ki hava geçirmesini istiyorlar. Bir de e, bir medikalciden alınması ve üretim yerinin belli olması lazım ki belli standartlara uysunlar. Bunu tüm personellere veriyoruz. Bunu takarken de mutlaka lastik tarafından takıyoruz. Buralardan tutma, çekme falan yapmadan hemen şu taraflardan arkadaşlara söylüyoruz. Lastik bölgelerinden tutuyor, çekiyor e, ve takmış oluyorlar. Taktıktan sonra da şuradan hafifçe çektikten sonra yüze tamamıyla oturuyor. Şuradan. Sonrasında da şu buradaki telle e, kıstırıp ondan sonrasındaki teması buradan engellemiş oluyoruz. Bu şekilde maske takımını çok önem veriyoruz ve tüm personellerin mutlaka e, maske takmasını istiyoruz. İkinci bir önemli e, kural da hem site personellerimizden hem de bizim e, arkadaşlarımızdan istediğimiz bir iş yaparken mutlaka e, operasyon eldivenlerimizi mutlaka takmamızı istiyoruz. Bunu da kısa süreyle takmalarını istiyoruz. İşleri bittikten sonra bu operasyon eldivenlerini çıkartıp sonrasında da mutlaka ellerinizi e, yıkayın diye istiyoruz. Birincisi maskeydi. Maske kullanımını söyledik. İkinci bizden istenilen şey eldivendi. Eldiven mutlaka takıyoruz dedik. Üçüncüsü de dezenfektan. Şimdi eldivenle işimiz bitti. Yaptık işlerimizi. Teknik personel, temizlik personeli e, işini bitirdikten sonra tabii bu eldivenin yanına bir de tek kullanımlık e, önlükler alıyoruz. E, personellerimizin daha böyle çöpleri toplarken e, problem yaşamasın, o bakterilerle bulaşmasınlar diye. Eldiveni, tabii eldiven iki tane eldiven olması gerekiyor. İki tane olduktan sonra şuradan çekiyorsunuz bir tanesini. Diğerini de şuradan. Mutlaka içten tutarak çıkartıyorsunuz ki elle temas etmesin dış ortama e, yapmış olduğumuz işlemler. Sonrasında dezenfektan kullanıyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz. Bol bol sabunlu suyla yıkamayı öneriyoruz. Sonrasında da mutlaka e, dezenfektan kullanıyoruz. Bunu da kullanırken çok abartıya kaçmasın ki ellerimizdeki derileri de soymasın, tahrişte bulunmasın diye. Binaları da sık sık havalandırıyoruz. Binaların havalandırması çok önemli. Arkadaşlarımıza söylüyoruz. Binaları devamlı havalandırın. Bunu mutlaka yaptırıyoruz. Aynı zamanda da çöp kapılarını ve binalardaki giriş kapıları eğer güvenlik zafiyeti vermeyecekse de açık olarak bırakıyoruz ki insanlar e, elleriyle dokunmasınlar. Sonra Çöplerin de çok e, sık bir şekilde, normalde günde bir defa ya da iki defa alıyorsak biz bunu üç ya da dört defaya tırmandırdık ki çöp kalmasın, hızlı bir şekilde çöpleri atalım. Son olarak da e, biliyorsunuz sokağa çıkma yasakları uygulanmaya başladı. Cumartesi ve pazar günleri. Burada da site sakinlerimizden almış olduğumuz geri bildirimlerden dolayı da mutlaka bir teknik personel, e, bir güvenlik ve e, bir de e, temizlik personeli bulunduruyoruz. Bunları minimum adetlerde bulundurmaya çalışıyoruz. Yani o sitenin konumuna göre ne kadar icap ediyorsa o kadar getiriyoruz. Toplam kapasitenin belki yarısına, belki de hepsini getirmek zorunda da kalabilirsiniz. Ama yasak kapsamında mutlaka uygulamış olduğumuz projelerde mutlaka temizlik personelimiz, teknik personelimiz ve olmazsa olmazımız güvenlik personeli mutlaka sitemizde görev yapmış bulunuyorlar. Çünkü çöplerimizin alınması, eğer teknik bir arıza varsa evimizin ısıtması, soğutması ve diğer teknik e, aksamlarda e, zarar görmemesi için de periyodik bakımları yapıyor arkadaşlarımız. Güvenlikte zaten güvenlik bir sitede oturduğumuz için giriş ve çıkışlar kontrolleri için mutlaka güvenlik personelleri de e, bulundurmak zorunda kalıyoruz. Bizim koronavirüs e, bilgilendirmemiz aşağı yukarı bu şekildedir. Genel anlamda da sitelerde de bu önlemler alınmaktadır. Biz de sitelerimizde, yönetmiş olduğumuz apartmanlarda da bu şekilde işlemleri gerçekleştirmiş oluyoruz. Size anlatacaklarım şimdilik bu kadar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Hoşça kalın.